Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir seriye başlıyorum. YouTube'a artık tamamen bir dönüş yapmak istiyorum ve bu haftalık vloglarla dönüş yapacağım. Haftalık kitap okuma vlogundan merhaba diyorum. <laughs> Birçok şey sığdırmak istiyorum bu haftalık kitap okuma vloguna. O bakımdan heyecanlıyım. Umarım başarırım. Seversiniz, izlersiniz. Haftanın ilk kitabı olarak Olimpos Yayınlarından çıkmış 11'den Kaçış kitabıyla başlıyorum. Distopya türünde, distopya türünü çok seviyorum. Açlık Oyunları, Piyon serisi, Labirent serisi gibi serileri düşününce bu seriye aşık olacağımı düşünüyorum. Serinin ilk kitabı yeni çıktı. Diğer kitapları için şimdiden heyecanlı olduğumu söyleyebilirim. Sayfa 214'e geldim ve kitapla neler olacak gerçekten çok fazla merak ediyorum. Bu iç tasarımına bayıldım. Bunu söylemeden geçemeyeceğim. Kitap harika gidiyor. Tavsiyemdir bence, bakın. Daha şimdiden tavsiye ediyorum, bakın sonuna gelmeden. 11'den Kaçış kitabında ikinci gün dışarıda okumaya gidiyorum. İlk defa kafede kitap okuyacağım diyebilirim. Starbucks'ta kitabı bitirdim. Evet. Distopya türünde okuduğum en mükemmel kitap değildi ama kitap aşırı sarıyordu. Sarma yönünü çok sevdim. Son sayfalardaki heyecan doruğu mükemmeldi. Oraya bayıldım. Güzeldi. Bence okumaya değer bir kitap. Haftanın ikinci kitabı, büyük ihtimal TikTok canlı yayınında başlayacağım kitaba. Yalın Oyun serisinin ikinci kitabı. Pretty Little Liars'ın yazarından geliyor ki o diziyi çok severek izlemiştim. Serinin ilk kitabı da gerçekten çok sarıyordu. Gizem dolu şeyler seviyorsanız kesinlikle tavsiye edebileceğim seri. Ben BKM'den seriyi 50 liraya almıştım. 6 kitabını. Şu an ne yazık ki 50 lira değil ama gene de çok pahalı değil. Bakabilirsiniz bence.
Kitapta 241'e geldim ama içerisindeki gizemleri çözemedikçe çıldırıyorum resmen. Sayfa 273. Kalp krizi geçirmeden bitireceğimi düşünüyorum kitabı. Aşırı heyecanlı. Olaylar olaylar yani.
Kitap o kadar heyecanlı ilerliyor ki anlatamam yani. Sırf içerisindeki gizemleri için bile okunur. Çok iyi işlemiş. Asla çözemiyorum. Her defasında farklı birinden şüpheleniyorum ama hiçbiri çıkmıyor. Pretty Little Liars da böyleydi. Efsane ilerliyor. Gerçekten mükemmel. İkinci kitap bitti. Sıra Vlog'un üçüncü kitabında. Kargodan taze çıkarttım. Küçük Detaylar Olimpos Yayınlarından yine. Bu kitap da son zamanlarda çok fazla gördüğüm, beğenilen kitaplardan biri. Bir serinin ilk kitabı. Gerçekten çok merak ediyorum.
Kitapta bölüm başlarının güzelliğine düşüyorum resmen. Şuna bakın.
Oğlan öyle gerizekalıca bir yaklaşım yaptı ki kızın bunu affedebilecek olması tam bir gerizekalı olduğunu gösteriyor. Küçük detaylar ikinci günden merhaba. Kitapta son 170 sayfam kaldı. Bugün bitireceğimi düşünüyorum. Şu an için keyifle ilerliyor. Kız oğlanı sevdiği için gerizekalı ama oğlan kızdan daha gerizekalı. Kıza şu an tekme tokat girişmek istiyorum. Sağlı sollu sallayacağım ya. Bu kadar da akılsız olunmaz ki.
Küçük detayları bitirdim. Keyifli bir romcom'du. Ama oğlanın ve kızının birçok tavrına gerçek anlamda gıcık oldum. Oğlanın bir kere kızı işleterek onu etkilemeye çalışması bence yanlıştı. Kız zaten ondan çok fazla etkilenirken neden böyle bir şey yaptı bilmiyorum. Bu hoş değildi ve kız bunu o kadar kısa sürede affetti ki ben hazmedemiyorum yani. Daha uzun beklerdim affetme sürecini. Biraz daha sürülmesini isterdim açıkçası. Ki bu olaydan kısa süre sonra tekrar hata yapan bir adam var ve gene çok kısa sürede hatayı affediyor. Kızın sürekli hatayı çok kısa sürede affetmesine tilt oldum diyebilirim ama onun dışında okuması gerçekten çok keyifli bir kitaptı. Yalan Oyunu serisinin 3. kitabına başlıyorum. 2. kitabın sonu bayağı heyecanlı bitmişti. Bu kitabın da bir o kadar heyecanlı olacağına eminim. Gerçekten. Heyecanı o kadar üst düzeydeydi ki yani kaç tane katil oldu anlayamadım. Kitapta şok üstüne şok geçirdim. Efsaneydi. Yani şu an ilk üç kitabın içerisinden en efsane olanı kesinlikle buydu. Bu seriyi okuyun. Bu seri çok iyi.
Haftanın 5. kitabı Kül Prenses serisinin son kitabı. Bir seriyle daha vedalaşıyorum. Zümrüt Kraliçe. Bakalım bu kitapta neler olacak. Bu kitap serinin diğer kitaplarına göre biraz sıkıcı ilerliyor. Bu biraz beni üzdü. Yavaş yavaş kitapta fantastik olaylar görmeye başladık ama hala fazla sıkıcı ilerliyor. Neden böyle?
Zümrüt Kraliçe ikinci gün sayfa 153'ten devam edeceğim. Kitabı bugün bitirmek hedefim. Bunda biraz sıkıldığım için sonundan çok umutsuzum. Bu beni çok üzüyor gerçekten. Sürekli bunu söylüyorum. Kitaba karşı bir önyargı oluşturduğumun farkındayım ama serinin sadece bu kitabında. Geri kalanı güzel.
Son 150 sayfanın içerisine girdim ve birazcık heyecanlanmaya başladı. Bu beni sevindirdi. Buna gerçekten mutlu oldum. Bir kitabın heyecanlı olması beni çok mutlu ediyor. Kitaplarda en sevmediğim şeylerden biri kesinlikle şipimin tutmamasıdır. Kız diğerini seçti. Olabilir, diğerini de sevmiştim ama favori çiftimin olmaması beni üzdü. Ben de üzülecek bir şey arıyorum ha.
Kitaplardaki tüm aksiyonu neden son 50 sayfaya saklıyor bu yazarlar anlamış değilim. Yani geri kalan sayfaları boşa mı okuyoruz biz? Yazara nasıl kıyabildin ona diye bağırmak istiyorum.
Haftanın son kitabı ve Kül Prensesi serisinin son kitabıydı. Yani başlangıçta çok fazla sıkıldım. Çok uzun bir süre sıkıldım hatta. Son 150 sayfaya kadar heyecanlanmadı. Bu birazcık canımı sıktı. Son 150 sayfada heyecanlanmaya başladı. Son 50 sayfada kalbime oturdu diyebilirim. Bu kısım da beni çok üzdü. Bir fantastik seri olarak daha çok fantastiklik beklerdim. Olmaması biraz canımı sıktı. Ama genel anlamda güzel bir seriydi. Keyifli bir seriydi. Okuması güzeldi ya. Her şeye rağmen Kül Prensesi serisini sevdim. Özellikle bir karaktere adı nasıl okunuyor bilmiyorum ama şuraya yazarım. Gerçekten güzeldi. Tavsiye ederim bakmak isteyenlere. Haftalık vlogun sonuna geldik. 5 tane kitap okudum. 5'i de birbirinden güzeldi. Bir sonraki hafta daha çok kitap okumayı diliyorum. Daha uzun bir vlog çekmeyi <laughs> diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.